Selamünaleyküm can dostlarım. Bugün videomuz yok, video çekmedik. Biz Fulya'yla Biz bugün gezmelere gittik.
Biz bugün sokaktaydık.
Videomuz yoktu. Geldik koşa koşa. Hazır avrat yemeği pişiriyor.
Hazır avrat yemeği pişirecekler.
Makarna değil ama melemen.
Ama sucuklu işte.
Fulya cacık yapıyor. Ben soğan temizledim geldim aşağıdan. Şöyle. Fulya da cacık yapsın can dostlarım. Şöyle bu tarafa getir.
Salata da nasıl büyümüş anne.
Hazır melemenlerim var benim. Can bacılarım. Bugün kızım gidiyor. Bugün torunlarım gidiyor. Allah'ım sağ selamet varıp iyileşmeyi nasip etsin.
Amin. İlk defa bugün son dakika video çekiyor. İlkimiz oldu anne.
Aynen. Aslında atmayacaktık da bugün. Çünkü videomuz yoktu. Bir de son anda menemen yapalım, çekelim diye geri de attık can bacılarım.
Ha, konuyor mu?
Görünüyordur. Salatalığı bol, suyu az. Ben şimdi ne göstereyim size?
Ne göstereceğim?
Can dostlarım. <clears throat> Bugün Fulya kendine bir tunik aldı. Teşekkür et kızım.
Kime?
Tuniye.
Teşekkür ederim Tunik benim aldığım için.
Şöyle terlik tipi sandallar gelmiş. Şöyle kendine bir ayakkabı tipi sandal aldı.
Sandal
Ne diyor? İlk defa giyineceğim diyor. Hiç böyle bir şey giyinmedi. Hep spor ayakkabısı giyindi. Hiç topuklu giyinmez.
Sevmezdim ki o zamanlar anne.
Bunu da görünce hiç yapmadığı bir iş. Bunu çok sevdi. Aldı.
Ucuzmuş. Ucuz olmasa almazdım.
40 milyonmuş işte.
He. Sudan ucuz.
Şunu da Ayhan'ıma aldım. Küçük miniğime. Şunun da ayakkabısını aldıydım İsmail'in. Diyordu ki hep anneanne bana terlik al diyordu. Ona da bugün şöyle bir terlik aldım can dostlarım. Şöyle göstereyim. Şunu da Hande'me aldım. Şöyle.
En karlı kim çıktı be?
En karlı Fulya çıktı. Bunları da yavrularıma aldım. Bugün yolcular saat 1.30'da biletleri var.
Beyza'ya da Beyza da vardı ama almadı can dostlarım. Çiğsini sevmedi. Artık bir daha getirdiğinde haber verecek. Terlik ayakkabı getirecekmiş tekrardan. O zaman şey yapacağız. Bakacağız.
Menemeni gösterseydim böyle.
İlkek <laughs> Yaşar'ın ayağında sessizce oturuyor içeride. Sizi göstermezsem. <laughs> Şöyle de melemenim hazır. Ben bunları yazın şeyde yapmıştım. Can dostlarım ocakta.
Hı.
Daha 4 şişem var. Şunlar da ağır misafir. <laughs> Sessizce oturuyorlar hiç kımıldamadan. Şu da koyun yoğurduyla cacık.
Ondan sonra anne sana doğru koy da yaptığım menemen görünsün.
Şöyle mi koyayım?
Evet.
Şeyimiz de kırılmış can bacılarım.
Tripodumuz.
Tripodumuz.
Sen koy da ben ayarlayayım haydi. Dur. Çekil anne.
İsmail kırmış bunu.
Bakma bakın nasıl kaçıyor.
Biz de bugün gezmelere gittik can dostlarım. Nereye gittik? Hatice babaanneye gittik biz bugün. Anneanneye.
Anneanne babaanne değil.
Babaannene ya.
<laughs>
Hatice anneanneye gittik. Serpil vardı. Özlem, Ayşe, Fulya, Esila, Beyza.
Esila.
Bizler vardık bugün toplu bir şekilde. Teşekkür ederiz. Yedik içtik.
Sen.
Hatice anneannemiz yemek hazırlamış bize.
Hani bence yeter bak hele.
Kuru fasulye, çiğ bol olsun.
Bunu bol zaten. Doğru doğru.
Siz sevmiyorsunuz ama biz seviyoruz.
Sulu yumurta.
Sulu yumurta kırmızı etine. Pilavımız.
Anne şurada bir tane.
Ben de şaşırdım.
Kamera burada mı sandın?
Şöyle. Orada yedik içtik. Havada bulanık. Ayhan da telefon açtı. Daha evin yolunu bulamadınız mı diye. Tam tuhafiyeden çıktık. Bir de baktık Yaşar. Hemen bindik tüydük.
Ne diyor?
Ne?
Fisir fisir konuşuyorlar bak hele.
Bugün pazara gittim can dostlarım. Stil aldım geldim. <clears throat> Biber stili ama pek stil kalmamış. Dolma biber neyim? Cacığını yap.
Şöyle de sucuk doğrayayım. Pazardan da hiçbir şey almadım. Ne aldın Ayhan pazardan?
Hiçbir şey. Stil.
Stilde bir diğer bir şey aldık. Ne aldık? Ha, havuç tohumu. Havuç dike ekeceğim can dostlarım. Çok güzel havuç olur buranın. Bir yarın bir kerdi dişiydim, düzenleyeyim. 2-3 gün Ayhan şeyiniz yok. Abiniz. Bahçe benim. Çok mu gülüyor?
Hı?
Ayhan da 4 yumurta getirmiş kumesten. Onu da öylece kırdım. Can bacılarım, şöyle cıcık kafamı kaldırsaydım Hülya. Ha. Tamam.
Bence yeter anne.
Yeter o. Tuzunu da. De
Sucuğunu unutma.
Doğradım.
Hı.
Bizim burada ne diller? <laughs> Makarnaya ne diller Hülya?
Hazır avrat yemeği.
Hazır avrat yemeği derler.
Aşağıda nasıl yazıyor bak. Bu günlerden hazır avrat yemeği. Hanım avrat hanım.
Şunun menemenin kokmasın. Ellerini yıkadın mı? Şu şeylerini götür.
Tamam. Su.
Şu çocuklar biraz sonra gidecekler. <clears throat> Biraz sonra gideceğim can dostlarım. Bir saat uğrayıp geleceğim çocukların yanına. Neyse, şuraya koyayım da kapatmasın. Peynir de aldım ben bugün. Ha, pazardan peynir aldık. Çekil azıcık. Şöyle çökelek aldım ben bugün pazardan. Can dostlarım 70 milyon olmuş kilosu.
Anne yeter mi bu şey sıcak?
Bunların kilosu 35-40 milyon yeter. Çok sulu yapma. Tamam kızım yeter. Şu şöyle acı çökelek. Şöyle can dostlarım. Acı peynir bu.
Şu da tatlı peynir çokelik. Şey, tam yağlı. Şu da beyaz peynir. Koy peyniri, koy şeysi, peyniri. 50 milyon, 60 milyon olmuş kilosu. 30 milyon alıyorduk biz bunların kilolarını. Kurban hisseleri de 5 milyar, 4,5 milyar. Telefonu gitti.
Telefon da alıştı iyice düşüp düşüp kalkmaya.
Bugün de düştü telefonu.
Telefonun paramparça. Yine mi parçalandı?
Şişesi var mı koruması?
Hele ki var.
Fulya şu tuzluğu önüne koysana.
Şöyle yapayım da anne.
Var. Hı hı.
30 milyon aldım diyor bir tanesi.
Kaç?
30. Vallahi.
Paket şekeri.
He.
Oğlum yanlışlık var, 12 milyon.
Kaç milyon?
12 milyon.
Evet.
Kimden aldın?
Kandırmışlar seni.
Gelin de alın gelin de alayım ben.
Kandırmışlar seni.
Ne kandırması ya, çayın kilosu 70 milyon olmuş.
Yo dün şu değil mi?
30 milyon.
Ciddi olamam.
Vallahi bak sabahın aldım 30 milyon. 28 milyona kendim alıyorum ben diyor. Gel diyor. Acun Ahmet'e diyor bu şey diyor. Uzakta diyor.
Dün ne zaman gittik seçtim, seçtiydi 13 milyon.
Dün nerede seçtiydin anne?
8 milyon alıyor.
Ayhan çay 40 milyonu mu ya?
70 milyon.
70-80 milyon olmuş, dünya tamamen çay tüketmişler.
İşme
Can dostlarım şu şekerler 30 milyon olmuş.
50 kilo şeker var ya.
Sabah Yaşar aldım anne diyor. 30 milyon diyor.
1075 liraymış.
Abu.
Küp şekeri niye aldın da? Ha işe.
İşe gidiyorlar ya.
Hmm.
Yaşar unutturma da birini götür.
Tamam.
Aşağıda da var.
Aşağıda gayrı
Ta düğünden kaldı onlar.
Diyelim.
Düğünde hayırlı olsuna gelenler şeker kola getirir can dostlarım. 100 tane kola sattık. 50'sini de içmeye bıraktık eve.
Tamam.
Şöyle de yumurtasını dökeyim. Bak yumurtasını akıttım o tarafa.
Nereye akıttın?
Elim şey gitti gitti şu yanına boşa tüpe.
Yumurta kaç milyon sen biliyor musun?
O da bugün indirimdeydi. Bugün sivri biberini Seç Market'te 5 milyondu. Pazarda kaçını bilmiyorum. Ben geçen hafta perşembeden aldığım için hiç almadım bugün. Sebze hiç almadım. Çünkü evde her şey diyor. Fulya şunu da şöyle.
Benlik bir şey var mıydı?
Yok.
Durdum ama öyle.
Şu da yeşil soğanımız. Çok karıştırma. Kendiliğinden pişecek. Soframızı da serelim. Burada kalmamış. Makineyi çıkartmadım siz. Sofrayı makineye attınız mıydınız?
Attım. Çalıştırdıydım giderken.
Bu sofra kalmadı mı diyecektim.
Kameram niye kötülemiş bu?
Gelin bana. Televizyonu gösteriyor mu?
Bir şey olmaz.
Ha, sesi kısık.
Hı hı.
Şu da kırmızı suramız. Aslında masaya da uzak ileride.
Ne?
Dışarı uçuyor bakayım.
Nasıl?
Yağış var. Saat 9'da başladı.
Getir.
Dur resmini çekeyim de. Tamam.
Şöyle cacığın ikisini çek. Hazır avrat yemeği diye şöyle. Getir.
Çektim.
Koca kandırmayayım ya.
Tamam mı koca hanım?
Gelin.
Tamam şeyini ayarlayayım.
Siz gelin. Bu ekmeği de ver.
Tamam ya.
Sıcağıyla yiyin. Ekmek. Alın. Gelin. Oturun Yaşar. Siz oturun babanla. Bunları da şöyle edeyim.
Kim oldu canım?
Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun.
Zaten 15 dakika ki.
Tek 15 dakika.
Eyvallah.
Azıcık da sohbet edelim.
Ya ben yoruldum. Niye sohbetini diyorsun da?
Şunları döndüreyim çekeyim. <laughs> Yiyemezler ki. Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun. Biz bugün misafirlikteydik. Sabah pazara gittik. Pazardan da geldik. Misafirliğe gittik. Misafirlikten de şöyle geze geze geldik dolana dolana. Akşam oldu. Ezan okundu. Hemen bir hazır yemek yaptık bunlara. Bir melemen kırdık. <laughs> Bir de cacık.
Baba. Yaşa çakma. Kim o?
Kıstın mı? O yüzden can dostlarım, hemencecik 4 yumurta kırdık. Eşim de ben gelene kadar bahçeyi hep billemiş. Bana iş bırakmamış. Bugün saat 1.30'da Hande kızımı götürüyor eşim. 3-4 gün kalıp gelecek onları yerleştirip. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Bugünlük de kısa olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay can dostlarım.